Merhabalar güzel takipçilerim. Ben e, YouTube kanalıma koltuk şalı örüp videolarını yüklemiştim. Sizlere de orada bahsetmiştim e, şalımın her köşesine birer tane püskül yapmak istediğimi. Ve şimdi şalımızı böyle dörde katladım. Şu dört köşesinin her ucuna püskül yapmak istiyorum. E, şalın nasıl örüldüğünü merak edenler olursa e, kanalımı ziyaret edin ve orada e, motifi nasıl yaptığımı, şalı yaparken motifleri nasıl birleştirdiğimi hepsini anlattım. E, ve şimdi gelelim püskül yapmaya. Şöyle bir tane karton kestim. Kartonumuzu ipi dolayacağız. E, pardon, dolamadan önce şöyle bir ip keseceğiz. Göz kararı bir uzunlukta. Belki biraz uzun kesmiş olabilirim ama nasıl olsa şal bitti. Ee, ve artık ipimizi rahat rahat bol bol kullanabiliriz. Çünkü şalı örerken e, ben bayağı kırpık kırpık ipleri değerlendirdim. Şimdi arkadaşlar e, püskül yaparken dediğim gibi kartonu kesmiştim. Kartonun böyle kestiğimiz ipi şurasından geçiriyoruz. Şöyle. Sonra şu ipimizi şu şekilde şurada ucu şurada olacak şekilde bırakıyoruz ve şuradan tutuyoruz. Şöyle sarıyoruz. yirmi dört defa döneceğim buradan. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Sonra şu geçirdiğimiz ipi şöyle biraz daha çekiyoruz. Diğer tarafını da çekiyoruz. Bu ipi şuraya getirdim ortasına ve şu kalan ipimizin şurasından kesiyoruz. İlk başlangıç ipimiz de burada. Şuraya sıkı sıkı düğüm atıyoruz. Şöyle sıkı sıkı düğüm atıyoruz. Bayağı bir sıkı olsa iyi olur. Evet, tekrardan düğümlüyoruz. Şuradan keseceğiz. Kestik. Kartonumuzun işi artık bitti. Onu böyle koyabiliriz. Ve şöyle bir püskül oluşturduk. Şimdi bunu bağlayalım.
Şuradan tekrar iki kat bir ip alıyorum. İpi iki kat yapıyorum ki daha sağlam olsun bağla, bağlama yerlerim. Şöyle bir tutuyorum güzelce. Şuradan iterek şöyle bir tutuyorum. Ve şöyle sarıyorum. İki defa dolandırıyorum etrafından ve sıkı sıkı yapıyorum ki çözülmesin diye. Şimdi buraya da düğüm atıyoruz iki tane. Onu da böyle bir sıkı bir şekilde çekip bağlıyoruz. Şöyle, hatta o kadar çektim ki fırladı elimden. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu püskülümüz. Şuradaki bağladığımız ipi de şöyle aşağı çekip püsküle katıyoruz. Şu uçlarını şöyle temizliyoruz. Böyle böyle dört tane püskül yaptım. Şimdi bunların uçlarını düzelteceğim. Hepsi eşit olsun. Evet, bir tanesini düzelttik. Şimdi diğerlerini de aynı ölçüde yapmak zorundayım. Evet. Bir tanesini de gene alayım elime. Hepsi aynı ölçüde olursa daha güzel, kullanışlı olur. Göz zevkimizi bozmasın. Böyle birisi uzun, birisi kısa olmasın, güzel olsun. Evet. Bu sanki biraz uzun gibi diğerinden. Şöyle güzelce.
Evet, böyle dört tane püskülümüzü çok güzel bir şekilde yaptık. Şimdi nasıl takacağız ee, şalımızın ucuna? Evet, bir tanesini alıyorum. Şimdi şalın şurasında şöyle bir e, püskülü takmak için güzel bir yer oluştu. Tabii örerken, oya yaparken şalın kenarlarına böyle oya yaptım. Bunu buradan geçirdik. Çift kat, kat ip olduğu için gayet sağlam olacak. Şöyle buraya güzel bir düğüm atıyoruz. Bir tane daha düğüm atıyorum. İki düğüm attım. Ve şöyle belli bir mesafeden keseyim. Sonra bu ipleri şurada tığla kaybedeceğim. E, motif yaparken de bu şekilde iplerimizi gizlemiştik. Şuralardan ilmek çıkarayım. O kadar sıkı örmüşüm ki hakikaten tığımı geçirecek ilmek bulamıyorum. Ee, şalı örerken e, anlatmıştım. Gerçekten tersi de düzü gibi sağlam oldu. İpleri de güzel yok etmişim. Evet, şuradan bir tane daha buluyoruz. Ve şöyle, yani aslında zincir yaparken yaptığımız gibi bir tane içinden geçirip boşa çıkarıp çekiyoruz. Ve böyle tam dibinden kesiyoruz. Ne kadar çekersek o kadar sağlam olur. Evet, şimdi şu tarafını da yapayım. Ama gerçekten püskül de ekleyince çok güzel spor bir şal oldu. Böyle püskül çok yakıştı.
Bere vesaire bir şey örerken de bu şekilde kilitlediğiniz zaman bitiş yerlerini hakikaten sökülmüyor bir daha. Tabii biraz ilmek çıkarması zor. Evet, şuradan alalım. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kapattık arkadaşlar. İmkansız sökülmez diye düşünüyorum. Tabii ne olur ne olmaz, belki sökülebilir ama yani en azından bir beş on yıl sökülmez gibi geliyor bana bu. Evet arkadaşlar, şöyle harika oldu bence. İnşallah siz de beğen-, beğenirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, dört tane püskülümün dördünü de taktım. Ve şimdi bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi burada yok ettiğimiz iplerin uçlarını isterseniz çakmakla yakabilirsiniz. Şöyle şöyle hafif hafif yakabilirsiniz. Böyle birazcık sökülecek gibi hissederseniz eğer. Koyu bir renk oluşuyor ama arkada kalıyor. Ee, çok da kötü görünmüyor açıkçası. Böyle ben biraz daha güvende hissedeyim. Hani o kadar düğümledim ama ne olur ne olmaz sökülür mökülür diye düşündüğüm için şöyle bir çakmakla uçlarını yakıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma gelirseniz, kanalımı ziyaret ederseniz battaniyeyi yani koltuk şalını nasıl ördüğümü de orada motif motif anlattım. Ee, dilerseniz açın izleyin. Ee, torunlarınıza, çocuklarınıza, kızlarınıza, oğlanlarınıza yani örün, çeyizine örün, evinize örün. Çok güzel hakikaten, değerlendirelim. Ben biraz da şöyle göstereyim şalı ucundaki püskül nasıl görünüyor diye. Şimdi böyle biraz kullanınca falan kendini toparlar biraz daha. Şöyle bir kolumu aşağı şey yapayım. Hakikaten çok güzel oldu. İsterseniz şu uçları boncuk da ekleyebilirsiniz ama böyle mefruşat türü bir şey oraya buraya çarpar yerleri falan işte şakır şakır ses çıkar derseniz de siz bilirsiniz ama boncuk vesaire bir şey takarsanız da şuraya eklemeden önce takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir battaniyemiz, şalımız bitti.
Çok şükür püskülü de takıp sonuna geldim. <laughs> Evet. Kanalımı izleyip beğenirseniz eğer tavsiye etmeyi unutmayın. Konu komşunuza da tavsiye edin. Çok sevinirim eğer tavsiye eder ve abone olursanız. Evet, hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar herkese.